Dilimse kanasın, kaybetmem mirası. Üstümde geziyorum elli fişler bir asır. Kinlenme kimse olursun bir asım. Kötü günlerimde kapattım bir yazı. Zenginler öldürüp getirir mirası. Güzelmiş ki konum biraz. Yazmıyor bilirsin beni de basın. Liriklerim güzel altını kalsın. Tayfun'a yapın esrardan puzzle. Oysa ki her eve bir tane lazım. Kız seviyor beni o da bak razı. Dumanı üfleme kafanda kalsın. Tribe girdim göremem yazı. Kafam güzel tararım terası. Asıl konuya gelelim velhasıl. Kız güzel ama çekemem o nazı. Getirin çalgıcı karısı bir nazı. Kulak üstünde severim kirazı. Sözlerime koyamazsınız fiyatı. Bacağımda durur 30'luk satır. Evimin altında varmış la yatır. Memur malları yatır. Doluyum o yüzden altımda atım. Kubara basıp katkıyı katın. O yüzden insanlar ölür motherfucker. Sulu da severim getirin rakı. Sağdan döner bu sigara yakın. Tek dumanla sen odada bayıl. Yok kafamda tek bir kaygı. Geçiyorum rhyme'ın içinden ayıl. Toprağa gömülü mayın. O ayıysa biz demeyiz dayı. Sigarayı sen tohumdan ayır. Hayırdır birader bize hep hayır. Oktan çıkarttım bu yayı. Döşedim odana mayın. Sen yaparsın canlı yayın. Patarsın odada kalır. Hey. Kalırsın yalnız. Kalırsın yalnız. Sonra bir ara sokakta patlatırlar seni ansız. Kalırsın yalnız. Kalırsın yalnız. Bir ara sokakta araya gidersin yalnız.
İmam evine gönder panorama yak. Şeytana uydu bizim salak. Nereden aldın aga çok sağlam ayak. Adresi ver bir de biz uğrayak. Ses tonum gelir patlatır seni. Eyo ben deli flow'la deli. Oturup baştan dinlesin beni. Kalem affetmedi yazdı ellerim pası salladım. Tut bak aslanım piyasayı koydum kolay çınlasın. Battle yar artı bu da benim tarzım. Ölüyü hortlatır bu ses aslanım. Çok yakında bizi keşfedecekler. Bağımlı olan bu gençler deliler. Az Bakırköy'e gidip gelmediler. Doktoru bile sır deli ettiler. Ben temiz doğdum soralım doktora. Sonradan geldi kenevir ağzıma. Baksana bana halüs görüyorum bir çay koysana. Bir çay koysana. Dalgasız denizde kaptan çok. Bir evim var ama bir evim yok. Sessiz sokaklar hepsi de boş. Yaşamak şaşın durma sen de coş. Asmına kadar resmini çeker. Akıllı olmayan bedelini öder. Silah elimde Glock çeker. Şeklimiz fiyakalı herkese yeter. Manita yanımda ahlar çeker. Sarışını sevmem esmerim güzel. Beyazı sevmem yeşilimi gönder. Gözleri fal taşı ağızda şeker. Manita yanımda ahlar çeker.